Benim güzel oğlumun bugün doğum günü. Halası benim oğluşuma çok güzel oyuncak almış.
Hadi açalım. Hadi açalım. E, efendi açalım.
Evet, açalım bakalım ne almış halası.
Wow.
Wow, çok güzelmiş toprak, değil mi?
Efendi, efendi, hal, hala almış bu Allah.
Kim almış?
Hala almış.
Evet, halası almış oğluma. Hemen açalım biz. Bakalım halası nasıl bir oyuncak almış.
Yo, yo, yo. Bu, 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 yo, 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 bu, bu, yo, efendi.
Evet, burası yol anneciğim bak. Taşınabilir kamyon. Evet, bak çanta şeklindeymiş toprak bu. Nasıl oluyormuş? Evet anneciğim bak. Evet, hadi bak burada bir sürü arabalarım var. Sen onların yanına koyalım onları. Aç bakalım nasıl bir oyuncakmış.
Önce bu açmayıp, önce, önce bu açmayıp,
Oo, burasında da varmış.
bu, bu, bu.
Evet, orası boş anneciğim.
Efendi. Efendi. Efendi.
Efendim anneciğim.
Hayır. Sen, sen, hayır. Hayır, sen anneciğin değilsin. Sen, sen efendisin.
Tamam.
E, efendi.
Bak burası boş.
E, efendi. Bana yardım et efendi.
Tamam anneciğim ama biz burayı ellemeyelim, gel.
Ha, sen, sen, sen anneciğim değilsin. Sen, sen, sen anneciğim değilsin.
Hadi gel arabaları çıkart hadi bu taraftaki. Bak burada bunun kaydırağı varmış, gördün mü toprak?
Sen, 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 sen anneciğim değilsin. Sen, sen efendisin.
Tamam. Hadi şimdi arabaları çıkart.
Nani, nani, nani. Oo.
Oo, çok güzel değil mi?
Efendim bak.
Evet, o ne toprak?
Helikopter.
Evet anneciğim, helikopter.
Hadi nasıl oynanıyormuş oyuncakla? Çıkart bakalım bir tane araba. Kaydıraktan nasıl kayıyor arabalar?
Bu ne?
O ne toprak?
Sarı araba.
Sarı araba.
Araba, araba geldi.
Oo, çok güzel. Diğerlerini de yap bakalım. Kırmızıyı yap.
Bu ne?
O ne anneciğim?
Bu ne?
Ne o?
Bu turuncu araba mı o?
Kırmızı araba.
Hayır, bu turuncu araba değil, turuncu.
Turuncu mu?
Evet. Bu ne?
Tamam. Araba.
Araba.
Oo, çok güzelmiş.
Bu araba, bu araba yolda gidiyor mu? Bu araba yolda gidiyor mu?
Gidiyor mu araba yolda?
Ha, gidiyor mu?
Evet, gidiyormuş.
Ben, ben.